Bu cümlede boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilirse metnin anlam bütünlüğü bozulmaz dedi. A. Çünkü, B. Halbuki, C. Böylece, D. Oysa. Pek çok insan geleceği kestirebilmek için geçmişi öğrenmeye çalışır. Nokta nokta nokta. İnsan geçmişini unutmazsa toplumda hafızasını kaybetmemiş olur dedi. Şimdi ne diyor bize cümlenin ilk bölümünde? Ee, geleceği kestirebilmek için geçmişi öğrenmeye çalışır her insan diyor. Şimdi burada bundan sonra bir açıklama yapacak. Hangi ifade, ifadeyi getirebilirim? Çünkü'yü getirebilirim. Cevap A. Peki neden halbuki'yi, böyleceyi, oysa'yı getiremem? Bunlar düşüncenin akışını değiştiren ifadeler daha çok arkadaşlar. Ama A açıklayıcı bir ifade, geçiş ve bağlantı ifadesi. Dolayısıyla bu soru için cevabım Adana şıkkı olacak. Bu afişle tanıtımı yapılan konferansın konusu aşağıdakilerden hangisi olabilir dedi. Bakalım, sahip çıkalım demiş. İlginç yerine enteresan kelimesini vermiş. İlke yerine e, prensip kelimesini vermiş ve çarpı koymuş arkadaşlar. Bakın verdiği kelimelere. Ayrıntı, detay demiş. Detaya çarpı koymuş. Yani ben şöyle bir şey e, çıkartabiliyorum bu afişten. Bazı kelimelerin Türkçeleri varken bunların yabancı dillerden alınmış fakat dilimize yerleşmemiş hallerini kullanmayalım gibi bir e, algı var. Bakalım şıklara. A. Dilimizi zenginleştirmek konusunda bize düşen, düşen görevler demiş. Zenginleştirmekle alakalı bir şey değil. Eledim. B. Yabancı sözcük kullanımının e, dilimize verdiği zararlar olabilir. Çünkü bakın yabancı hallerine çarpı koymuş. C'ye baktım. Dilimizi korumak için yabancı sözcükler yerine Türkçe karşılıklarının kullanılması. Bakın bu da olabilir. E, D'ye baktım. Yabancı dillerden alınan sözcüklerin Türkçe kurallara uygun olması. Kurallarla alakalı bir şey yok. Eledim. Şimdi Bursa ve e, Ceyhan arasında kaldıysak bir daha bakıyoruz. B'de yabancı sözcük kullanımının dilimize verdiği zararlar. Tamam, yabancı sözcükleri kullanmayalım dedi burada ama verdiği zararlardan bahsetmedi. Dolayısıyla B de olamaz. B'yi de eledim. Cevabımız C. Dilimizi korumak için yabancı sözcükler yerine Türkçe karşılıklar, karşılıklarının kullanılması Ceyhan diyebiliriz. Bu metindeki boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilirse metnin anlam bütünlüğü bozulur? A. Oysa, B. Zira, C. Halbuki, D. Ancak. Bakalım. İsterdim ki evden hiç çıkmayayım, hep kitap okuyayım. Annemin bahçeye çıkıp biraz hava almam, biraz oyun oynamam için beni teşvik ettiğini hala dün gibi hatırlarım. Nokta nokta nokta.
Kitaplarla vakit geçirmek için herhangi bir teşvike ihtiyaç bile duymazdım. Şimdi noktalı yere kadar olan kısma kadar arkadaşlar, buraya kadar bir şeyi anlattı. Bundan sonra diyecek ki ama yani bunu yapmasa da olurdu. Oysa ki, halbuki, ancak kitaplarla vakit geçirmek için herhangi bir teşvike ihtiyaç bile duymazdım. Bu üçünü çok güzel yerleştirebiliyorum arkadaşlar. Bunlar biraz düşüncenin yönünü değiştiren ifadeler. Ancak zira ifadesi anlamı pekiştiren, e, bir şeyin daha kuvvetli söylenmesine, e, yardım eden bir ifade. Dolayısıyla bu, e, buraya uymuyor arkadaşlar. Anlamın yönü biraz değişmeli. Bunları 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 annem yapıyordu ama kitaplarla, e, vakit geçirmem için bunlara gerek yoktu. Herhangi bir teşvike gerek yoktu gibi bir anlam var. Cevap Bursa. Zaten anlam bütünlüğünün bozulduğunu soruyor bize. Bu parçada geçen altı çizili sözle anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisidir? A. Okurken zorlanmak. B. Anlamakta sorun yaşamak. C. Anlatılanlar üzerinde düşünmek. D. Etkileyicilikten uzak olmak. Bakalım. Yazarın son derece önemli sorular, yanıtlar içeren kitabı yayımlandı. Okurken her satır durdurdu beni. Bakın, her satır durdurdu beni. Hmm. Okuyan, araştıran, düşünen bir yazarın kitabı olduğu belli. Anlatılanları bir daha anlamlandırmak gerekiyor. Her satır durdurdu beni derken arkadaşlar, anlatılanlar üzerine düşündüğünü, e, ben anlıyorum. Neden? Daha sonrasında ne dedi? Okuyan, araştıran, düşünen bir yazarın kitabı olduğu belli. Anlatılanları bir daha anlamlandırmak gerekiyor. Yani üzerine düşünmek gerekiyor. Dolayısıyla cevap C. Ama sözcüğüyle, e, bağlanan bu cümleler için aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Bakalım. Bana kendine çok güvendiğini, hiçbir şeyden çekinmediğini söylemişti. Ama konuşma yapması için sahneye çağrıldığında eli ayağı titremeye başladı. Bakın, düşüncenin akışı birdenbire değişti burada. Ee, A. Biri diğerinin koşuludur. Hayır, koşul değil. B. Aralarında neden sonuç ilişkisi vardır. Neden sonuç değil burada arkadaşlar. Eledim. Ee, C'ye geldim. Biri diğerini örneklendirmiştir. Örneklendirmiyor. Anlamca çelişen durumları burada gösteriyor bize. Dolayısıyla cevabım D. Birbiriyle anlamca çelişkilidir. Aşağıdakilerden hangisi bu altı çizili sözcüklerden herhangi birinin yerine kullanılamaz? A. Tepki. B. Çalgı. C. Öznel. D. Yalıtım. Bakalım.
Birinci cümle. Havalar soğuyup da yağışlar başlamadan önce evin izolasyonunu yaptıralım. Burada yalıtım anlamında. Dolayısıyla D'yi eledim. Altı çizili sözcük. İkinci cümleye baktım. Annesinin söylediklerine böyle bir reaksiyon demiş. Bakın reaksiyon burada tepki anlamında. Dolayısıyla A'yı eledim. Diğerine baktım. Kendisiyle ilgili konularda hiçbir zaman objektif. Burada objektif bir e, tavır dedi. Şöyle bir dursun, soru işareti koyalım. Diğer cümle, çocukluğundan beri yaylı enstrümanlara karşı büyük ilgisi vardı. Enstrüman derken çalgı demek istiyor. Dolayısıyla B'yi eledim. Evet, geldim üçüncü cümleye tekrar. Şimdi bakın objektif objeden geliyor. Obje nedir? Bir nesnedir. Yani nesnel e, demektir objektif. Fakat C şıkkında öznel diyor. Dolayısıyla objektif ifadesinin yerine öznel ifadesi kullanılamaz. Bizim cevabımız C şıkkıdır. Metindeki altı çizili bağlantı ögesinin görevi aşağıdakilerden hangisidir? Bakalım. A. Konuyu özetlemek. B. Bir sebebi açıklamak. C. Düşüncenin yönünü değiştirmek. D. Bir sonuç bildirmek. Okuyalım. Yeter ki şu promosyonlu ürünlerden vazgeçiniz. Zira görüyorum ki bunlara merakınız günden güne artıyor. Şimdi burada ne yaptı arkadaşlar? Ee, bir sebebi söyledi bize zira dedikten sonra. Dolayısıyla cevabım B olacak. Sonuç olarak da ilk cümle var. Ee, bu promosyonlu ürünlerden vazgeçin. Bu bir sonuç. Bunun e, sebebi, bu cümleyi söylemesinin sebebi daha doğrusu. E, görüyorum ki bunlara merakınız günden güne artıyordur. Dolayısıyla cevabım B şıkkıdır. Halam kasabadaki ziraat mühendisiyle görüştü diye başlıyor. Ağacın kök bölümünden toprak alınıp alıp inceletti. Hatta mühendislerden birini getirip ağacı gösterdi. Metindeki altı çizili bağlantı ögesi için aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Şimdi burada hatta diyor. Yani e, biraz daha irdeliyor aslında. Söylediği şeyi vurgulamak istiyor. Şıklara bakalım. A. Düşüncenin yönünü değiştirmiştir. Değiştirmemiş. Eledim. B. Anlatılanları özetlemiştir. Özetleme ifadesi değil. Eledim. C. Okuru farklı düşünmeye yönlendirmiştir. Farklı bir düşünce yok. E, anlamı kuvvetlendirme var. Dolayısıyla C'yi eledim. D'ye baktım. Anlamı kuvvetlenmiştir. Az önce de söylemiştim. Zaten bizim aradığımız cevap buydu. Cevap Denizli. Hatta derken anlamı kuvvetlendirmiştir. Bu parçadaki yaşla birlikte eskimeyen sözüyle anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisidir? Bir okuyalım. Bazı sanat eserleri yaşla birlikte eskimeyen bir özelliğe sahiptir. Bu eserler için ister film olsun, ister hikaye ya da roman, çocukluğunuzda ne hissetmişseniz gençlik ve olgunluk çağınızda da aynı şeyi hissedersiniz. Şimdi burada e, Yaşla birlikte eskimeyen diyor. Her zaman aynı şekilde etkileyen, yani kalıcı olan anlamında kullanılmış. A. Belli bir kesime hitap eden değil. B. Evrensel nitelikler taşıyan, evrensellikle alakalı bir şey yok. Eledim. C. Okurunu etkileyen. Ya etkiliyor ama burada vurgulanan başka bir şey. Yaşla birlikte eskimeyen, dolayısıyla C'yi de eledim. Cevabım D. Kalıcılığı yakalayan. Ne, yani yaşla birlikte eskimiyor, kalıcı. Her zaman aynı etkiyi uyandırıyor. Bu parçada boş bırakılan yerlere sırasıyla aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir dedi. Okuyalım. Güney yarımkürede yaşayanlar kutup yıldızı konusunda şanssızlar. Nokta nokta nokta. Güney gök kutbu yakınında belirgin bir yıldız yok. Ee, buraya bir gerekçe söylemiş, bir açıklama yapmış. Ne diyebiliriz? Çünkü diyebiliriz. Çünkü yuvarlak içine aldım. Yine de olmaz D'yi eledim. Oysa ki olmaz A'yı eledim. Sanki ne yazık ki de olmaz. Bunu da eledim. Cevap ortaya çıktı gibi. Devam edelim. Çıplak gözle görülebilen en yakın yıldız altılık. Nokta nokta nokta. Bu yıldızın parlaklığı da çıplak gözün görme sınırına yakın. Yani buraya ne getirebilirim? Ne var ki bu yıldızın parlaklığı da çıplak gözün görme sınırına yakın. Bu nedenle yerleşim yerlerinden görülmesi neredeyse olanaksız. Bakın C şıkkındaki tüm geçiş ve bağlantı ifadelerini tıkır tıkır yerlerine oturttuğumda herhangi bir anlam kayması, anlam bozulması olmuyor. Dolayısıyla cevabım C şıkkıdır arkadaşlar. Bu metinde numaralanmış sözcüklerin hangisinden sonra düşüncenin yönü değişmiştir? Yani farklı bir bakış açısıyla devam edecek. Bakalım. İletişim araçları yirminci yüzyıldan itibaren müthiş bir gelişme gösterdi. Bir de düşüncenin yönü değişmemiş. Avizeli telefonlar, cep telefonları, bilgisayarlar derken burada da değişmiyor. Bu cihazların akıllı olanları çıktı. Ancak bakın, ancak derken hemen farklı bir şeye geçiyor gibi. Bu arada kaybettiğimiz bir şeyler de var. Candan sohbetler iyice azalmaya başladı. Biz bize yeter oldu. Bakın burada candan da e, düşüncenin yönünü değiştirmiyor. Sadece düşüncenin yönünü değiştiren ifade ancak ifadesi. Bu soru için cevabımız C sevgili arkadaşlar. Şöyle buraya da yazmış olalım. Aşağıdakilerin hangisinde eğer öyle değilse öyle olmazsa anlamı taşıyan bir bağlantı unsuru kullanılmıştır? A. Ödevlerinizi gününü günün, gününe yapmalısınız. Aksi halde başarılı olamazsınız. Şimdi burada aksi halde yerine eğer öyle olmazsa diyebilir miyim? Evet. O zaman da A şıkkından cevabı bulduk. Bu soru için cevap A. Diğerlerini de bir kontrol edelim. B. Çevresindekiler için saçını süpürge etti. Yine de kimseye yaranamadı. Burada göremedim. C. Çok iyi bildiği bir konuydu. Buna rağmen Soruları doğru cevaplayamadı. Yine aynı şekilde öyle olmazsa, eğer öyle değilse ifadesi göremedim. C'yi eledim. D. Ne var ki bunları şimdiye kadar hiç kimseye anlatmadım. Yine burada bulamadım öyle olmazsa ifadesini. Cevabım Adana şıkkı arkadaşlar.